Bu dirsek eskiden kısaydı. Yani şu biraz daha içerideydi. Şurada net görünüyor. Şu parça biraz bu taraftaydı ve bu daha dibe gidiyordu. Şimdi o girmediği için bunu tekrardan el yordamıyla, körüklü olmadığı için, baca boru olduğu için bunu tek bu giriyor. Burada girerken bu zorlanıyor. Bunu tekrardan söküp el yordamıyla dışarıdan tam klozet artık duvara 10 santim yaklaştığı zaman tekrardan el yordamıyla bunu buraya takıyoruz. Biraz sökerken uğraştırıyor ama iş kolaylığı sağlıyor. Tekrardan klozeti sökmek istediğim zaman bu parçayı buradan içeri dışarı attırıyoruz. Böylelikle bu parça buraya düşünce klozette olduğu gibi duvardan ayrılıyor.